Bu arada model portföy anlamında hani sektördeki meslektaşlarımı da buradan tebrik ediyorum ve <laughs> selam da ediyorum hepsine. Çünkü gerçekten hani çok başarılı model portföyler vardı, oldu. 2023 için de öyle oldu. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir küçük bir yani yatırımcı hani soruyorlar ya işte ne alalım ne satalım falan diye. Hani girip de hiç sosyal medyadan ya şu ne demiş, bu ne demiş gibi hani ismi cismi bile belli olmayan pek çok hesabından bir kağıt falan bir hisse bulmak yerine çalıştığı aracı kurumların araştırmalarının model portföyüyle bile hareket etmiş olsaydı şu ana kadar gayet güzel bir karın üstünde de oturuyordu. Yani o yüzden çok başarılı bir performans var. 2024'te de ben bunun devam edeceğini tahmin ediyorum. O yüzden hani model portföyleri yine tavsiye ediyorum.